Çabuk, işte orada.
Dur, dur dedim.
Ay, bu çok güzel.
Tüh.
Ay, dikkat et.
İşte al şunu.
Hey, beklesene. Aa.
Yakaladım seni. Hapse gireceksin.
Ne? Hapse mi? Aa, değil. Ben mi? Hapse mi giriyorum? Bu hiç adil değil. Eve gitmek istiyorum.
Sessiz ol. Burada kalıyorsun.
Ha? Bütün periler özgür mü?
Uç güzelim uç. Bugün çok güzel görünüyorsun.
Oh. <laughs> Aa, anladım. Sanırım bir peri olmam gerekiyor. Ay midem. Aç olduğunu biliyorum. Vay canına, kurabiyeler.
Hmm, en sevdiğimden.
Ben de istiyorum. Sadece bir ya da iki tane farkına varmaz. Hı?
Muhteşem. Ha? Ah, her neyse.
Olamaz. Bu da ne? Talimat mı? Hmm. İlk iş makyaj mı? Ha, kolay. Ha, hop şu. Şu pisliği temizleyelim. Güzel. Hey memur bey, nasıl görünüyorum?
Ha? Aa, bir peri gibi görünmüyorsun.
Ah, bu işe yaramaz. O zaman ne yapmalıyım ve nasıl yapmalıyım? Aa, burada bazı fırçalar var. İşe yarayabilir. Ha, o da ne? Aa, evet, ihtiyacım olan her şey var. İşte burada. Işıl ışıl. Harika. Sadece biraz alacağım. Ve tam buraya süreceğim. Harikulade. Biraz daha renk katalım. Mükemmel. Şimdi sıra göz kapaklarında. Bu küçük güzelliklerle gayet kolay. Vay canına, bu gerçekten şahane.
Hey, o da ne?
Yok yok bir şey. Ha ha hop şu.
Ha? Ama her neyse. Bana oldukça yasal göründü.
Affedersin, olamaz. Peki sırada ne var? Hmm, kıyafet. Bunun nesi var? Aa, hayır. Ha, bu da ne? Boya mı? İlginç. Ah, bu işe yaramaz. Peki ya çarşaf? Mükemmel. Hadi yapalım şu işi. Tam buraya koyuyorum. Sonra boyayı ekliyorum. Fazladan ışıltı da katalım. Kapatıp düğmeye basıyorum. Birkaç saniye içinde hazır olacak. Hadi bir bakalım. Vay canına, rengi çok canlı. Bir deneyeyim.
Harika, şimdi gerçek bir peri gibi görünüyorum. Memur bey şimdi nasıl?
Ne? Aa, şu haline bak, bu çok aptalca.
Ne? Neden? Neyi yanlış yapıyorum? <laughs> Ha? O da ne? Ağlama canım, merhaba. Ay, ışık çok parlak, acıtıyor. Ay, tüh affedersin. Sen, sen de kimsin? Ben senin iyilik perinim. Sana yardım etmek için buradayım. İşte yeni elbisen. Vay canına, bu harika. Şimdiye kadar sahip olduğum en iyi elbise.
Hey sen, burada olmamalısın.
Oh, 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 oh. Hayır, lütfen gitmeyin.
Hayır. <laughs> Yakaladım seni.
Her şeyi bozuyorsun.
Ziyaretçi yasak, gözüm üzerinde.
Ha. Hey sihirli değnek, değneğini düşürdü. Artık ayakkabılarımı değiştirebilirim. Biraz da takı. Vay canına, bu gerçek. Peki ya saç? Aa. Hadi onu da değiştirelim. Ay, bu olmaz. Ha? Bu da ne, bıyık mı?
Aa, olamaz. Nerede bu? Sen. Getir onu.
Iy, yine mi? Oh, sonunda. Bu çok daha iyi görünüyor. Teşekkür ederim. Aa, aa, aa. Aa, hayır, sihirli değneğim. Güller mi? Çok güzeller. Müthiş kokuyorlar. Bunları da kullanayım. Ha ha, şimdi peri gibi yapalım. Ay, yemyeşil ve çok tatlı oldu. Ama sanırım benim de biraz çiçeğe ihtiyacım var. Muhteşem. Hey memur bey, şimdi oldu mu?
Hmm, nefis ha? Ah, hayır, kanatlara ihtiyacın var aptal.
Ne? Pekala, benden bu kadar. Bütün peri güçlerimi kullanayım da gör. Büyüyün, büyüyün benim küçük güzelliklerim.
Hmm, sonunda.
Git ve yakala onu.
Hey, bu da nereden çıktı? Of, burada neler oluyor? Oy, oy, oy.
Onu bana getirin.
Ay, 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 bırakın beni.
Anahtarları ver.
Hayır.
Ah, olamaz, korkunç bir şey.
<laughs> Zavallı. Planın işe yaramadı. Ver şunu bana. Çiçeklerden uzak dur.
Ah, az kalsın oluyordu. Ah.
Ee, nerede kalmıştım? Ay, burası çok soğuk. Üzerime kalın bir şeyler giysem iyi olacak.
Hey, ilginç. Neden bunu ilk seferinde düşünmedim? Bu harika bir fikir. Evet, mükemmel. Hem ayrıca.
Hmm, güzel ama birazını da yarına saklamalıyım.
Evet, sanırım o da işe yarar. <laughs> Hadi onu yakalayalım. Gel hadi buraya gel. Yaklaş, yaklaş, az kaldı. Yakaladım seni. Mükemmel. Tam ihtiyacım olan şey. Şimdi onu şuraya takalım. Bir, iki ve kanatlar hazır. Vay canına, ben bir peri oldum. Uçabilirim, gerçekten uçabilirim. Bu çok havalı. <laughs>
Ne? O bir peri mi?
Peki şimdi nasıl, beğendin mi? <laughs>
Gitmesine izin vermeliyim hemen.
Ah, teşekkür ederim.
Güle güle.
Ah, hoşça kal.
Ne? Hücrede miyim?
İyi eğlenceler.
Hey, geri gel.
Patla. Vay canına, vücudum şahane. Tekrar deneyelim. Patla.
Aa, bu ne cüret?
Bu bir deneydi.
Aa, ah.
Oo.
Of, çekil önümden.
Kara listeye girdin. Oo.
Kolaysa yakala. Al dolap.
Of, mutlu yıllar.
Çok acıdı. Aa, aa, tüh. Lütfen olmasın. Aa, hayır.
Ah, çok iğrenç. Ah, bunu ödeyeceksin. Wednesday. <laughs> Anlaşıldı.
Aa.
<laughs>
Of, yine mi? Ha?
Wednesday, aferin.
Ah, hepiniz buna pişman olacaksınız. İntikam tatlıdır. <laughs> Ah, hayır. En iyisi kaçayım.
Ha, çok tuhaf.
Ha?
Ha?
Ah, şu insanlar. Bam.
Of, of. Ne oldu?
Ha, ha, az önce ne oldu?
Ah, o bomba mıydı? Ha? Rachel? Oh, tabii ki. Biraz sosyalleşmesi lazım. Bu senin değil mi?
Evet, benim. Çok teşekkür ederim. Aa, özür dilerim.
Sakın. Oh, oh, sırtım.
Ha, hayır, kimseye sarılamıyorum. Aa, üzgünüm.
Ne?
O kadar da kötü değil.
Çok rahatlatıcı Rachel.
Gördün mü? O kadar kötü değil, değil mi?
Ah, muhteşem.
<laughs> Tom, bu ne cesaret. Ona gününü gösterelim. Çirkinsin şakası. Bugün olanlar için üzgünüm. Selam Tom.
Aa, <laughs> Ezi'ye bak.
Ha? Bu neye gülüyor?
Oh, hayır.
Ha? Aa, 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 çirkin mi Roxy? Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Benimle kimse alay edemez.
Lütfen, şimdi olmaz.
Şakalardan öyle bıktım ki.
Yılbaşı kriptoniti, artık bomba yok. Ben senin tarafında yer alacağım. Ha, ne yapıyorsun? Ha? Oh, sanırım küçük bir dönüşme ihtiyacım var.
Aa, Tom, beni bekle. Aa.
Hoş geldin.
Netflix mi?
Dur dur dur. Ayakkabıların.
Onları asla çıkarmam.
Benim evim, benim kurallarım. Oh, şaka yapmıyormuşsun. Nasıl ya? Bu uzun bir öğleden sonra olacak. <laughs> Şimdi başlayabiliriz.
Ha?
Ah.
Film yok mu?
Sana büyük bir dönüşüme ihtiyacın olduğunu söylemiştim. Tırnaklarınla ve ayaklarınla başlayacağız. Hadi başlayalım. Lütfen kımıldama.
<laughs> Aa, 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 tüh.
Ah, süper insan gücü. Neredeyse hallettim. <laughs> Bitti. <laughs> Bir dakika. Sen hiç duş almaz mısın?
Vay canına, parmaklarım var.
Güle güle kokuşmuş tüyler.
<laughs> Al. Hayır.
Ha, ne? Aa, ah, gerçekten mi? Aa, başka bir şeye ihtiyacımız var. Bu bizi yolda bırakmaz. Rachel, hazır ol.
Aa, olamaz.
Aa,
Daha önce hiç tıraş etmemiştim.
aa, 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 hapşu.
Ha? Buna gerek yoktu.
Ha. Temizlik zamanı.
Aa, oh, gıdıklıyor.
Şimdi lütfen onları yıka.
Vay canına, bayağı normal görünüyor.
Yeşil olduklarını sanıyordum. Ha? Ah, beğendin mi?
Vay canına, haklısın. Yeşil değiller. Yanında bir de sıcak kakaom oldu. Bugün en harika gün. Marshmallow koyalım.
Ha?
Nefis. Hmm. Çok lezzetliydi.
Bu senin için bile fazla iğrenç.
Aa Tom, sen de mi istiyordun?
Hayır, teşekkürler.
Peki.
Great, bence sen yeşil değilsin. Ha, bu maske gerçekten rengini keşfetmemizi sağlayacak. Bu muhteşem reçeteyle ilgili bir video gördüm. Yumurta ve un. Kefir. Bol bol koyalım. Şimdi karıştıracak yumuşak bir şey lazım. Ha, mükemmel. Ve işte sihir.
Yılbaşı kurabiyesi mi yapıyorsun?
Hayır, ama öyle kokacaksın. Bu arada muhteşem kokuyor. Hazır mısın?
Aa, nefis, güzel kokuyor.
Bu yemek için değil.
Ha, pastaya benzedin. Şimdi şu yüzünü temizleyeceğiz.
Aa, gerçekten iyi geldi.
Aha, aha,
Bak, ben yeşilim.
aha, aha, bu maske... Aha, gördün mü?
Gerçekten mi? Vay canına, çok mutlu oldum.
Ha, aa, dişleri korkunç. Bu TikTok'ta trend oldu. Bakalım işe yarıyor muymuş? Gülümse.
Gülümsemek mi?
Aha, fırçalıyoruz. Anlaşılan işe yarıyor.
Ee?
Ha, ne? Çikolatamı iyice batırdı. Hmm, bunu geleneksel yoldan yapalım. Ağzını kocaman aç.
Of, of.
Kımıldama. Hazır mısın? Başla. Bu zor bir iş. Sanırım yetmeyecek. Fırça. Ha, aha. Temizlendi.
Şunu çıkar. Artık temiz miyim? Aa, yeni cildim gibi büyüleyici.
Daha bitmedi. İşin kolay kısmı. Ha, Chewbacca gibi. Bunun kolay olacağını sanmıştım.
Aa, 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 ha, ne oldu?
Galiba olacak. Merak etme, her şey yolunda. Ee, e, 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 hiçbir şey. Sıradaki adım. Lütfen saç düzleştiricisi işe yarasın. Ha, başlayalım. Yaşasın, ne kadar yumuşak. Son dokunuşlar. Tamam, daha iyisini yapabiliriz. Saçın çam ağacına benzedi. Vay canına, şimdiden ışıl ışıl.
Vay canına Tom, muhteşem oldu. Şunlar süs ışıkları mı?
Ha? Bunlar senin tırnakların mı?
Ne? Sorun ne?
Hmm, bunu halletmem lazım. Kivi antioksidandır. Üstelik çok lezzetlidir. Bir taşla iki kuş vuralım.
Aa, kiviyi severim. Vay canına, kivili eller. Harika, nefis. Hmm.
Biliyordum. Sadece pastaymış.
Vay canına, parmaklarım var. <laughs> Bu rengi unutmuştum.
Vay canına. Ha, beğendin mi?
Şaka mı yapıyorsun? Bu harika. Of, dudaklarım. Çok çatlamış. Of.
Görünce benim bile canım yandı. Bunu halledebilirim. Bu kutuda ihtiyacımız olan her şey var. Ama hayır, renk olmaz.
Hayır, pembeyi sevmiyorum.
Boş ver, zaten onu kullanmayacağız.
Bir de bana mı tuhaf diyorsun?
Evet. Ha, bu mükemmel. Bir parçacık alalım. Aloe vera sihirli bir bitkidir. Bize de bir dudak nemlendiricisi lazım. Ama son derece iyi nemlendirmeli. Ah, yapış yapış görünüyor. Ama işe yarayacağından eminim.
Aa, aloe veralı dudak nemlendiricisi mi? Kulağa delice geliyor ama ilginç görünüyor. Hadi yapalım. Aa, çok ferahlattı. Muah.
Vay canına, güzel. Sıradaki adım. Şimdi yüzüne makyaj yapmalıyız.
O sihirli bir kutu mu?
Daha da iyi.
Biraz makyaj bazı. Bu öğrendiğim yeni bir makyaj trendi. Her şeyi buraya sürüyorsun. Yüzüne sürmek istediğin kadar olmalı. Bir ayna tekniği gibi. Aha. Neredeyse allığı unutuyordum. Senin rengin bu şeker gibi. Çok lezzetli. Aha, bu sana çok uygun. Bundan bir parça kullanacağım. Minik minik parçalayıp ezeceğim. Evet, pembe şekerleme oldu.
Tatlı mı?
Deneyelim. Hmm, mükemmel. Şimdi her yerine dökelim.
Ha?
Ha, hazır mısın?
Bekle, bekle. Of, güzellik acıtıyor.
Bir bakayım. Şu streç filmi çıkaralım.
Ee, güzel oldun mu?
Oh, kendin baksana.
Aa, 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 Tom, aa, aa.
Merak etme, düzeltirim. <laughs>
Ee, şimdi güzel oldun mu? Tom, söylesene. Oldu mu?
Yeni bir kıyafet bulmalıyız. <laughs> Burada beni bekle.
Ho ho ho! Dileğin nedir?
Ha, ah, ah, ah.
Ha? O ses de ne?
Ah. <laughs> Bir bakalım dışarıdan ne çaldım.
Ha?
Ha, çok büyük değil mi? Neyse ki moda tasarımı kursuna gitmiştim. Bu çocuk oyuncağı. Hı hı. Sen bayağı ufak tefeksin.
Ailemde en küçük benim.
O tonton Noel babanın kıyafeti sana yeter. Hazır.
Ah, haklısın. Çok rahat. Vay, kırmızı muhteşem bir renk.
Vay canına, muhteşem görünüyorsun. Ha? Bu da ne? Sana bu konuda ne demiştim? Her zamanki gibi bunu da hallederim. Sana yepyeni bir yılbaşı ayakkabısı yapacağız. Sim.
Çok fazla koyma. Işıltılı şeyleri sevmem.
Ha, şimdi yeşil boyaya ihtiyacım var. Hmm.
Ha, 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 hapşı.
Acaba neredeydi? Ha, Great, bir doktora gitmelisin. Ama yine de işe yarayabilir. Aha, yapışkan olmalı.
Hey, o sümüğüme benziyor.
Kimin aklına gelir ki? Ha? Şimdi birkaç süs daha koyalım.
Birkaç tane daha mı?
Evet, ama bunları eziyorum. Haha, bu kısmı çok seviyorum. Vay canına. Hadi sihrini konuştur. Buraya biraz yeşil boya. İşte oldu. Bağcıklar neredeyse unutuyordum. Bunlar senin için. <laughs>
Aa, vay canına, tam yılbaşına uygun. Vay canına, hadi gidelim.
Vay canına. Gidelim.
Bunu Berlin'den aldım.
O da kim?
Aa, nereye gidiyorsunuz? Aa, yine mi sen? Vay canına, şu süslere bak.
Oh, selam arkadaşlar.
<clears throat>
Bye bye.
Of, çekil. Ha? Aa, saçın çok çirkin.
Roxy.
Neden bu kadar kötüsün? Arkadaş olabiliriz. Ha? Asla. Ha? Ah, hayır. Of, olamaz.
Sonra teşekkür edersiniz çocuklar.
Karma işte. İyi misin?
Ha? Gel, beni rahat bırak. İkiniz de zavallısınız.
Bak Rachel.
Ha? Ne? Of, güzel yüzüm.
Bak ne dersin?
Hayır, olmaz.
Hadi gel, kesinlikle kazanacağız. Ha?
Ha? Aa, tamam ama sırf bana yardım ettiğin için.
Yaşasın. <laughs>